Merhabalar sevgili arkadaşlar. Ev alıyoruz, tapuya gittik, evin değerini düşük gösteriyoruz. Neden? Daha az vergi ödeyebilmek için. Yararları neler, zararları neler? Bu videomda bunları derlemek istedim. Emlakçı değilim ama konuyu araştırdım. Belki kısa bir araştırma ama araştırmamın sonuçlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi diyelim ki iki yüz bin liraya bir ev alacağız. Hani demeyin iki yüz bin liraya daire mi kaldı? Ee, şehir şehir değişiyor arkadaşlar, biliyorsunuz fiyatlar. Diyelim ki iki yüz bin liraya bir daire alacağız ve daireye de yüz elli bin lira kredi çekmek istiyoruz. Ev sahibini arıyoruz. Bu ev için ne kadar kredi kullanmayı düşünüyorsun diyor. Diyorum ki yüz elli bin lira kredi kullanmayı düşünüyorum. Ev sahibi diyor yok, yüz elli bin lira kredi kullanırsan ben bu evi diyor üç yıl önce aldım, bana diyor vergi çıkar, gelir vergisi çıkar, sana satamam diyor. Ne oldu? Neden bu adama gelir vergisi çıkıyor üç yıl içinde ya da beş yıl içinde aldığı için? Çünkü evin değerini alırken tapuda düşük göstermiş. Ne kadar göstermiş? elli bin lira göstermiş diyelim ki. üç yıl önce evi elli bin lira fiyatından, elli bin liradan aldığını göstermiş. E ki üç kuruş beş kuruş düşük vergi ödesin. E ne oldu şimdi? beş yıl içerisinde evini yüz elli bin lira kredi kullanırsam yüz elli bin liradan satmış görünecek. O kişi minimum yüz elli bin liradan satmış görünecek ve evi elli bin liradan almış yüz elli bin liradan satmış görünecek. İşte elli bin liradan alıp yüz elli bin liradan sattığı zaman son beş yıl içerisinde yaparsa bu alım satım işlemini, devlet diyor ki sen diyor büyük ihtimalle diyor bu işten diyor para kazanmak için yapıyorsun diyor. Ev alıp satıyorsun diyor. Alım satımcısın diyor. E, gelir elde ediyorsun diyor. Ve diyor devlet baba bana diyor elde ettiğin geliri e, vergilendir, vergisini ver diyor. E, belli bir hesabı var. Onun hesaplaması nasıl yapılıyor? Ben size linkini koyacağım. E, bu videonun altında yorumlarda o linke tıklayabilirsiniz. Hesap Kurdu diye biliyorsunuz bir web sitesi var. Hatta aplikasyonu da var. Oraya evi aldığınız yılı yazıyorsunuz. Evi kaç liradan satacaksınız onu yazıyorsunuz. Ve e, ne kadar değerlenmiş, o değer vergiye tabi mi, bunları görüyorsunuz. Ya da kaç lira vergiye tabi, kaç lira vergi ödemeniz gerekecek, bunları görüyorsunuz. Mesela e, o siteye girdiğimde gördüm ki bir yerde istisna oranı varmış. Diyelim ki evi elli bin liraya aldınız. E, hemen bir yıl sonra yetmiş bin liraya satıyorsunuz. on dokuz bin lira diyor devlet e, şu an için, bugün için iki bin yirmi bir yılında diyor ki on dokuz bin lira kar olabilir, olabilir diyor yani. Hani ucuza almışsındır, biraz daha ev değerlenmiştir. on dokuz bin lirasını istisna tutuyorum diyor.
Bir de diyor ki e, bir yılda diyor enflasyon şu kadardı diyor, yüzde yirmi idi diyelim ki. yüzde yirmide üstüne çıkabilirsin diyor. Bu e, şey için diyor, fiyat aralığı için diyor vergi ödemen gerekmiyor. Ama daha da üstünde para kazandıysan diyor vergi ödeyeceksin diyor. Ve dediğim gibi son beş yıl içerisinde eğer ki evi aldıysan, ama mesela diyelim ki on yıl önce aldın evi, otuz bin liraya aldın, on yıl sonra satıyorsun üç yüz bin liraya. Devlet hiç vergi almıyor arkadaşlar. Çünkü diyor ki tamam diyor, sen bunu diyor hani yatırımlık almışsın ya da oturmak için almışsın. Ee, bu işten para kazanmak için almamışsın diyor. Zaman içerisinde on katı değerlenmiştir, olabilir, hiç karışmıyor yani. Sen diyor belli ki bu işin ticaretini yapmıyorsun diyor, vergi almıyor. Şimdi dediğim gibi müşteri kaçırabilirsiniz. Eğer ki evinizin değerini düşük gösterdiyseniz ve daha sonra krediyle sizin evinizi almak isteyen bir kişi çıkarsa o kişi sadece sizin e, gelir vergisi ödemeyeceğiniz e, şeye kadar, limite kadar kredi kullanmasına izin veriyorsunuz. Diyorsunuz ki ben elli bin liraya aldım, sen diyorsun yetmiş bin lira ya da yetmiş beş bin lira kredi çekebilirsin. Daha üstünde kredi çekersen bana gelir vergisi ödemesi çıkıyor. Yanılmıyorsam yaklaşık yüzde on beş. Ben de öyle bir vergi ödemek istemediğim için en fazla yetmiş beş bin lira kredi kullanabilirsin. Daha fazlasına olmaz. Tapuda çünkü e, yetmiş beş bin liradan satışını sana gerçekleştireceğim diyorsun. Ve böylece o müşteri kaçıyor. Şimdi bakın bu şekilde krediyle ev alacak olan müşterilerin çoğunu kaçırabilirsiniz. Ee, başka dezavantajları neler alıcı tarafından? Mesela diyelim ki ben alıcıyım. Satıcı da diyor ki işte ben diyor elli binden gösterdim, şimdi diyor sen yetmiş beş bine alıyor göster falan diyor. Alıcıya zararı ne? Bazı hukuki sakıncaları varmış. Birkaç tane, bakın bunları ben bir saatlik araştırmada gördüm yani. Demek ki milletin başına neler gelebiliyor. Diyor ki adam, ben diyor ev aldım. Evi de diyor tapuda diyor ucuz aldığımı gösterdim diyor. Yani yüz elli bin liralık evi yetmiş bin gösterdim ki diyor tapu harcı düşük ödeyeyim. Ama daha sonra diyor adamın e, adamın e, şöyle olmuş. <laughs> adamın adamın kaldım. E, bir adam bir adamın çocukları var. Çocuklardan birine evini satıyor. Diyelim ki kızlara mal vermek istemiyor diyelim adam. Genelde Türkiye'de yaşanan saçma bir durum. Mirasta erkek kız ayırt edilmemeli ya da evlat ayırt edilmemeli. Mirastan mal kaçırılmamalı bence. Yani ben bunları hoş bulmuyorum, doğru bulmuyorum. Hukuken de bazı durumlarda doğru değil tabii ki de. Mirastan mal kaçırma diye bir dava var, biliyor musunuz arkadaşlar? Yani adam e, evini Sevdiği çocuklarından birine, en sevdiğine diyelim ki böyle ucuza satıyor. Diyor ki al diyor bunu diyor Osman diyor, sen diyor yetmiş bin liraya diyor senin olsun bu ev diyor. Ben diyor öldüğüm zaman öbür çocuklara gitsin istemiyorum mal diyor. Osman da hak yemeye bayılıyor. Baba diyor zaten hep ben sana baktım diyor. Ev benim hakkım diyor. Ver diyor. Tamam diyor. Tapuda da düşük gösteriyorlar yine neyse. yetmiş bin liraya diyelim ki aldı oğlan evi. Oğlan da hemen satıyor. O da elinde tutmak istemiyor ki daha sonra hani kardeşleri falan e, dava açmasın. E, işte babamın malıydı. Mirasta bizim de hakkımız vardı. Abim, abime verdi. İşte malımızı geri istiyoruz diye dava açmasın diye. E, Osman da hemen evi satıyor. Evi de satarken diyelim ki e, aslında iki yüz bin liraya sattı ama tapuda gösteriyorlar doksan bin lira. Tamam mı? Bakın e, baba e, Abdurrezzak sattı malı oğluna Osman'a. Osman da e, hemen e, diyelim ki seksen bin lira tapu bedeliyle e, sattı. Herhangi bir şeye, Nesrin Hanım'a sattı. Nesrin Hanım doksan bin liraya evi aldı. Çok uzattıysam kusura bakmayın. Böyle hani iyice <laughs> şey sanal bir şey olduğu için kafamızda yer etsin istiyorum. Neyse. Diyor ki çocuklar, o öbür kız kardeşler falan filan diğer kardeşler dava açıyor. İşte mirasta hakkımız vardı. Ee, biz diyor mirastan payımızı istiyoruz. Mirastan mal kaçırdı babam diyor. Hakim de diyor ki o zaman diyor e, satış işlemlerini iptal ediyorum diyor. Ha, bakın şimdi ne oldu? Nesrin Hanım'ın malı, evi geri vermesi gerekti Osman'a. Osman'a hangi fiyattan geri verecek Nesrin Hanım? doksan bin liradan. Yani yaşanır mı? Bilmiyorum. Bilmiyorum yaşanır mı böyle bir durum ama internette buna benzer şeyleri sormuşlar. Ee, başıma geldi, alabilirler mi evi diye adam sormuş. Bunun endişesini yaşıyor. Nesrin Hanım Osman'a evi kaç liradan geri verecek arkadaşlar? Tapuda gösterildiği bedelden, yani doksan bin liradan evi geri verecek muhtemelen. Ee, ama halbuki Nesrin Hanım iki yüz bin liraya almıştı. Devlet diyor ki yani bak diyor resmi işlem, sen diyor doksan bin liradan diyor evi almışsın. Şimdi Osman da doksan bini veriyor. Halbuki daha önce iki yüz bin almıştı. Şak diye yüz on bin lira kar etti. Kardeşlerine veriyor ondan sonra. Tamam diyor işte babamın malı ölünce paylaşırız falan diyor. Ya bakın arkadaşlar, bunu kötü niyetli bile kullanabilirler. Yani diğer kardeşlerle anlaşır, der ki biz bu malı satalım der evi. Sen sonra mirastan mal kaçırma davası aç. İşte ondan sonra düşük gösterirsek tapuda da şak diye satıcıyı, pardon alıcıyı Nesrin Hanım'ı kazıklarız der. Böyle bir tezgahın içine bile düşebiliriz. Nesrin Hanım ondan sonra ne yapar bilmiyorum yani. O adamları, o aileyi ne yapar bilmiyorum. O ayrı bir konu. Şimdi başka ne sakıncası olabilir diye baktım. Şu olabilirmiş. Mesela Adam evini satıyor. Yine tapuda değerini düşük gösteriyorlar alıcıyla anlaşıp. Ne alıcı düşük vergi ödesin. üç kuruş düşük vergi ödesin. Alıcı da atlıyor. Diyor ki tamam diyor işte ee, düşük vergi ödeyeyim. Tapuda değerini düşük gösterelim. Sonra alıcı evi aldıktan sonra karısı diyor ki benim diyor onayımı almadılar diyor. Bu diyor aile eviydi diyor. Yani, yani ailemizin yaşadığı evi nasıl satar diyor. Tapuya şerh koydurmamışlar ama kadın dava açıyor. Hani genelde aile evi şerhi tapuya konması gerekiyor sevgili arkadaşlar ve tapuda e, tapu memuru diyor ki yani bu ev diyor şerhli diyor. Yani bu evin üstünde birisinin hakkı var diyor. Ama diyelim ki kadın o şerhi koydurmamış, daha sonradan dava açıyor. Diyor ki ev aile eviydi. Ben nerede yaşayacağım diyor. Oturduğum evi satmış diyor adam diyor. Namussuz <laughs> diyor. Ondan sonra işte dava açınca da hakim diyor tamam diyor satış iptal diyor. E, evi geri ver diyor. Ama evi alan kişi düşük değerden aldığı için, e, tapuda düşük gösterdiği için işte yine aynı durum diyelim ki doksan bin lirasını alıyor. Halbuki evi iki yüz bin almıştı, evi geri veriyor. Yani böyle bir iki tane vaka gördüm. Bir şey daha var. Mesela şu varmış. Hisseli tapu alıyorsunuz diyelim ki. İki ortak var. Birinin tapusunu alıyorsunuz. Diğer ortaklar eğer ki sizin o satışınıza imza vermediyse, izin vermediyse daha sonra dava açabiliyormuş. Diyormuş ki benim orada bir hakkı varmış. Öncelik hakkı varmış. Önce bana sorması gerekiyordu. E, orta, ortaksan yani hisseliyse tapu öncelikle diğer hissedarlara sorman gerekiyormuş. Ben bu evi bu fiyattan satacağım. Sen bu fiyattan alırsan öncelik senin hakkın. Öncelikle sana satmak zorundayım diye e, diğer hissedarlara sorması gerekiyormuş. Diğer hissedarlar imza verirse yok kardeşim sen istediğin adama sat hisseni. Ben bu fiyattan almıyorum bu hisseyi. Eğer bu fiyattan satabiliyorsan bu fiyattan sat. Hani daha düşük fiyata satacaksan yine diğer hissedarlara sorman gerekiyor. Her neyse hisseli tapu alıyorsanız, aldıysanız daha sonra eğer ki hissedarların o fiyattan aldığınıza dair onayını da almamışsanız hissedarlar işte dediğim gibi dava açıyor. Bu fiyata satacaksa ben alırdım diyor. Hakim de diyor bak diyor onayını almamışsın geri ver diyor tarlayı ya da evi. Evde hisseli olabiliyor biliyorsunuz. O yüzden de adam eğer değerini düşük gösterdiyse satıcı alıcı evin e, bu iade sırasında yine e, o düşük bedeli satı, satıcı o alıcıya, Nesrin Hanım'a, bizim affedersiniz bu videomdaki Nesrin Hanım biraz <laughs> geriz çıktı. Hep böyle düşük göstermiş bütün tapuları. E, veriyor doksan bin liraya, yine iki yüz bin liralık mal almıştı. E, yine Nesrin Hanım buradan da yüz on tokatlandı. <laughs> <laughs> Neyse, Nesrin Hanım'da da para bol maşallah. Bundan sonra düzgün yapsın işlemini. Tapuda neyse değeri onu göstersin. İleride bak böyle farklı farklı şeyler çıkıyor. Başı ağrıtmasın. Bak üç defa farklı örnek çıktı. Daha bu benim inanın yarım saatlik araştırmam. Başka ne olabilir? Diyelim ki yol geçecek evinin oradan. İstimlak edilecek. Devlet istimlak edecek evi. Diyor ki sen bu evi daha yeni almışsın ya doksan bin liraya diyor Nesrin Hanım'a. <laughs> Nesrin Hanım'a diyor. doksan bin liraya daha yeni almışsın evi diyor. Ben diyor bu evi istimlak ediyorum diyor sana diyor. Hadi diyor doksan değil yüz yirmi veriyorum diyor. Daha bir ay önce almışsın diyor. Yol geçecek buradan diyor. Kamu şeyi diyor, yararı diyor önemli diyor. Sana diyor bak diyor yüz yirmi veriyorum. Halbuki Nesrin Hanım almıştı iki yüze ama tapuda gösterdi doksana. Buradan da zarar ediyor. Yani bu devlette olma, belediye istimlak ederse onda da olur. Ya da eviniz bir afete uğrar, yıkılır. Devlet baba der ki kardeşim bak evin yıkılmış ama ben sana diyor kucak açıyorum. Sen D A S K da yapmamışsın. Yani diyelim bir yıl önce yapmışsın sonra yeniletmemişsin. D A S K'ın da yok ama ona rağmen diyor ben sana diyor bak bir yıl önce doksan bin almışsın diyor Nesrin Hanım'a. Sana diyor enflasyon oranını kattım yüz on veriyorum diyor evine. Al hayrını gör diyor. Vardı para birikmişti diyor diyelim ki şeyde. Deprem afet fonunda biriktiyse bilmiyorsun ne olduysa para. Veriyor diyelim ki. Yine Nesrin Hanım zararlı. O yüzden tapuda değerini düzgün gösterin. Yani başka aklıma bir şeyler gelmiyor ama bunlar dediğim gibi arkadaşlar yarım saat bir saatte internetten baktım, bu kadar zararlarını buldum. Ha, bir zararı daha varmış. Devlet şunu diyor biliyormuş. Ya kardeşim sen burada belediye rayici doksan bin demiş diyor Nesrin Hanım'a. doksan binden göstermişsin ama diyor. Halbuki diyor ben diyor sizin aranızdaki anlaşmayı öğrendim diyor. Ee, evi iki yüzden satmışsın diyor. Daha önce sahibinden de ilanı var diyor. Hadi iki yüzden değil diyor. Baktım diyor yazışmalara yüz yetmişe el sıkışmışsın diyor. Bakar bakar bu devlet bu. Yani bir şekilde anlarsa eğer ki satışınızın iki yüz olduğunu satıcıya da alıcıya da cezalı mezalı e, vergi alır arkadaşlar. Artık nasıl bir vergi alır, ne kadar yüksek vergi alır, nasıl bir ceza gelir bilmiyorum. Onların hesaplamalarını dilerseniz öğrenin. Ya da aldığınız fiyattan evi beş yüz bin liraya mı aldınız? yüzde iki vergisini, e, alım vergisini ödeyin. Tabii satıcınınkine de artık gelenek olmuş, alıcı ödüyor. yüzde iki de yani yüzde dört ödeyeceksiniz. Evi biliyorsunuz bir kez alıyoruz. Hani sürekli ev almıyoruz. Aldığımız zaman zaten kredilerle boğuşuyoruz. Bir de böyle bir dava mava çıkarsa hiç başımız ağrımasın arkadaşlar. Ee, yani bir yıl sonra bir dava açılır, bir şey olur. Hiç başımız ağrımasın. Ee, Böyle belaya şeye bulaşmayalım. En iyisi düzgün iş yapalım. Dediğim gibi kaç tane ev alıyoruz zaten. Onu da değerinde göstermeye çalışın. Daha sonra işte devlet fark eder de bir ceza yersiniz ya da böyle mahkemeler olur, bir şeyler olur. Öyle arkadaşlar. Ya da dediğim gibi evi satacağınız zaman e, yüksek kredi kullanıp da evinizi almak isteyenlere de e, krediye açık. Dilediğin kadar kredi kullanabilirsin evim için diyebilirsiniz. Bir de unutmadan şunu da ilave edeyim. Mesela evi aldınız ve diyorsunuz ki ah diyorsunuz ya bu ev hiç istediğim gibi bir ev değilmiş. Müteahhitin söylediği gibi bir ev değilmiş diyorsunuz. Ee, mesela nasıl aldıysanız artık evi ya da böyle e, alırken görmediğiniz çok ciddi bir sorun var. E, tüketici her zaman biliyorsunuz aldığı her şeyi iade edebiliyor. Evi bile iade edebiliyor sevgili arkadaşlar. Ve diyorsunuz ki ben bunu müteahhite ya da satıcıya iade etmek istiyorum. Yine bunu Nesrin Hanım diyor. Nesrin Hanım diyor ki mahkeme ya da artık nasıl gayrimenkulün satışı iptal edebiliyorsa alıcı, belki tüketici hakem heyetiyle değildir herhalde, o kadar basit değildir ama e, tamam Nesrin Hanım diyor, buyurun diyor, e, gayrimenkulü geri verin, paranızı alın diyor. Tapuda Nesrin Hanım ne göstermişti? doksan bin. O yüzden Nesrin Hanım evi iade etmek istemiyor, edemiyor. Çünkü biliyor ki satıcı Nesrin Hanım'a sadece doksan bin liraya iade edecek. Yani tapuda gösterdiği bedeli iade edecek. O yüzden ev alıyorsanız hani aldıktan hemen sonra pişman olmanız e, gerekecek bir durum ortaya çıkarsa, mesela bir fark edersiniz ki ev yomuktur. How I Met Your Mother dizisinde biliyor musunuz? E, kuruktu. Kuruk kelimesini de oradan öğrenmiştim. Eğik yani şey kureşe de falan anlamına da geliyor. <laughs> Artık İngilizceye girmeyeyim ama yomuktu yani ev. E, öyle bir bakarsınız sonradan fark edersiniz apartman hafif yomuk yani iade etmek istersiniz. Ama dediğim gibi Nesrin Hanım'a sadece satıcı doksan bin liraya iade ediyor. Tapuda doksan binden satış gösterildiği için. Evet arkadaşlarım, şimdi bakın videoyu bitiriyordum. Bitirmeden önce şunu da söyleyeyim. Bazen de diyorlarmış ki ama evi bedelini sen bankaya banka üstünden gönderiyorsun. Bak iki yüz bin lira gönderiyorsun. Tapuda doksan bin gösteriyorsun. Yani dolayısıyla evi iki yüz bin liraya aldığın belli diyormuş emlakçı. Yani onun sana dava açıp da tapudaki değer bu, bu fiyattan alacağım deme şansı yok. Çünkü banka üstünden parayı gönderdiğin için ve oraya da açıklamaya yazdığın için işte bilmem şu adresteki taşınmazın işte satışının bedeli falan diye açıklamaya yazdın ama devlet diyor, mahkemeye taşınınca diyormuş ki mahkeme bunlar hep adi işlemler diyormuş. Yani resmi işlem değil. Sen açıklama istediğini yazabilirsin. Alıcı o açıklamayı fark etmeyebilir ya da başka bir şeyden olmuş, borçtan dolayı diyor bazen adamlar. Diyor ki ben diyor evi diyor yüz bin liraya sattım diyor. Öbür yüz bin lira daha önceden borcu vardı diyor mesela. Diyor diyor. Yani onların ispatı zormuş. İspat esas tapu arkadaşlar. Yani siz aranızda bir adi senet, adi böyle kağıda A dörde de yazsanız işte e, ben aslında iki yüz bine alıyorum, tapuda bunu doksan bin göstereceğiz de deseniz bunların pek bir geçerliliği yok. Ya da işte karısı gelse orada adi bir kağıda işte ben bu evin satışına onay veriyorum da dese onun da bir fazla e, geçerliliği, ispatı olmayabilir. İspat gücü olmayabilir. O yüzden en büyük ispat tapudaki değeri. Evet arkadaşlar, <laughs> videom böyleydi. Beğene tıklayabilirsiniz. Yorumlarınızı ekleyebilirsiniz. Eğer ki dislike atacaksanız, yanlış düşünüyorsam dislike atmayın lütfen. Neyse doğrusu onu yazın. Ben de öğreneyim ya da bu videoyu izleyen diğer arkadaşlar da öğrensin. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sevgiler. Bay bay.